Günaydın. Dün bir Reels paylaşmıştım ben Instagram'da. Link buraya bir yere yapıştıracağım, QR falan. Orada bir şeyden bahsetmiştim yani. Ben Rusya'ya gelirken işte kafamda ön yargı vardı. Ruslar çok süsleniyor, çok püsleniyor, çok kısa giyiniyor, çok açık giyiniyor, çok fazla makyaj yapıyorlar falan, bunu düşünüyordum. Ben bir Rus olarak bile bu ön yargı vardı bende. Şu anda Rusya'ya gelip kendimi bu makyajla bile, yani şu an fazla yok ama yani eyeliner de çekiyorum falan daha fazla. Bu makyajla bile kendimi fazla fazla hissettiğimi söyleyebilirim. Çünkü yani insanlar çok rahat takılıyormuş. Hiç kimse takmıyor. Yani kilolu kızlar takmıyor. İstediği gibi giyiniyorlar. Yani ben öyle düşünmemiştim Rusya'yı. Yani bir Rus olarak böyle düşünmemiştim. Ve bu beni bile şaşırttıysa ben bunu sizinle de paylaşmak istiyorum. Bu arada çok tatlı bir şeyim var. Islak mendil. Çok tatlı değil mi? 6 tane var küçücük. Yani çantaya atmalık. İşte yani buradaki kızlar çoğu yani günlük hayatında makyaj bile yapmıyor. Yani maskarayı bile görmüyorum kızlarda. Ve anladığım bir şey var yani biz hiç kimse, biz hariç kimse takmıyor ki. Yani ben şu an sokağa nasıl çıksam çıkayım hiç kimse beni takmıyor. Hiç kimsenin umurunda olmadığını söylemek istiyorum. Hatta ben Türkiye'den giderken kız arkadaşlarıma söylemiştim yani. Çünkü ben heyecanlandım. Salona gideceğim. Oradaki kızlar hepsi yani 10 üzerinden 10'luk olduğu için ben orada bir şey gibi kalacağım ortada dedim. Yani bu benim tabii ki de içimdeki komplekslerim o yani benim bana özel bir sıkıntı. Yani ben kendimi çok güzel bulmuyorum ve kıyaslıyorum sürekli. Yani bu kız benden güzelmiş falan carcurt. Yani bu sizi şaşırtabilir hatta ama yani şöyle böyle belki özgüvenlik duruyorum ama değilimdir yani. Ve bazen ben zaten yeni açıldım. Mesela şu an ben 60 kilo veren bir insan olarak bunlar hepsi bende var. Yani bunlar var, bunlar var. Ve bunlar gitmiyor. Yani spor ne kadar yapsam yapayım, diyet yapsam yapayım ama gitmiyor. Ve özellikle işte tabii ki de bizi Bugünlerde en çok kıran şey sosyal medya. Ama ben sosyal medyanın sayesinde açıldım. Gerçekten artık utanmıyorum. Yani evet, sarkan derim var. Ama ben bunun için yıllardır uğraşmıştım, o kiloyu vermiştim ve böyle olmak, obez olmaktan daha iyidir diye düşünüyorum. Sadece güzellik konusunda değil de yani sağlık konusunda da aynı şekilde. İnsanlar kesinlikle çok ama çok gergin ve sinirli ve özellikle sosyal medyadaki insanlar. Yani ben hayat boyu yani bir iki kere soruldum. İşte yani bu neden? Neden var sende? Yani o kadar spor yapıyorsun da neden var? Ama o insanlar cahil zaten. Yani öyle düşünüyorum. Çünkü az çok bilen insan o anlar yani bu kız herhalde kilo vermiştir. Yani onun için bunlar var. Yani şöyle diyeyim, utanmıyor değilim ama bu utançtan kurtulmak istiyorum. Ben gerçekten bundan bıktım. Bu benim vücudum ve yani bu vücutla yaşamaya devam edeceğim için artık kabul etmem gerekiyor. Belki terapi görmem gerekiyor. Yani çünkü en çok bunu takan benim. Yani tabii ki de sosyal medyada aktif olduğum için yani oradan da baya bir laf yiyorum ama yani laf kimden yiyorum ki? Hepimiz anlıyoruz değil mi? Yani o sadece özgüvensiz, sapık ve eğitimsiz insanlardan laf yediğim için burada şu an yemeğimi hazırlayacağım sizinle beraber. Yani gerçekten onların bu yorumları takacak bir şey değil. Bunu çok iyi anlıyorum ve ayrıca da fazla takmıyorum artık ama eskiden çok takardım. Yani gerçekten benim için çok önemliydi. Özellikle sosyal medyada başladığım zaman yani ben gerçekten ama acayip utanıyordum. Ve şimdi demek istediğim şu, herkesi, yani Rusların bir lafı var, dolar değilsin herkes seni sever ki. Yani dolar olsaydık tabii ki de herkese kendimizi beğendirirdik ama herhalde dolar hatta sevmeyen vardır yani. Anlayabiliyorum, anlatabiliyorum diye düşünüyorum. Yani o yüzden kendimizi sevmemiz gerekiyor. Bunu iyice çok iyi anladım özellikle Rusya'ya gelince. Kızlar hiç uğraşmadan yüzünü yıkadıktan sonra evden çıkmasını gördüm kızların. Ve yani hiçbir tripe girmiyorlar. Giriyorlardır tabii ki de illa ki ama yani o kadar da değil. Yani çıkabiliyorsa makyajsız evden demek ki bir şekilde kendiyle barışıklar. Bu beni çok sevindirdi.
O yüzden bence artık yani burnum büyükmüş. Yani göbeğim büyükmüş. Şuymuş buymuş, kısaymışım, fazla uzunmuşum. Yani bir sürü kendimizde bir sürü eksik buluruz her zaman. Ama neye göre, kime göre? Yani kendimizi sevmeden kimse bizi sevmez. Biz de doğal olarak, insan olarak sevmeye ihtiyacımız var, sevilmeye ihtiyacımız var. O yüzden arkadaşlar, bu video böyle plansız şu an paylaşıyorum. Ama demek istediğim şu, artık kendimizi sevelim, sağlığımıza bakalım ve yani hayatımıza devam edelim. Sosyal medyada kim ne söylüyorsa, saçma sapan akrabalar ne söylüyorsa hiç önemi yok. Eğer biz kendimizi seversek yani o yeterli zaten. O zaten yeterli. O yüzden ben şimdi havuzumda yüzmeye gidiyorum. Spor yapmaya gidiyorum. Bugün omuz var ve sırt günüm benim. Onu da başkalarının için değil, kendim için yapıyorum ve siz de her şeyi kendiniz için yapın. Kimse hiçbir şeyi hak etmiyor. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Birine destekçi olduysam da çok sevinirim. Yani bir insana şu an bu video tam zamanında geldiyse de yeterli bana. Size iyi günler. Öpüyorum. Görüşürüz.